Evet sevgili arkadaşlar, diğer sorumuza geçiyoruz. Bize bir parabol verilmiş bakın, x kare, ax kare artı bx artı c formatında. Denkleminin kökleri x bir ve x ikidir. Burada x bir artı x bir kare artı x iki kare, yani kökler toplamının, köklerin kareleri toplamının minimum olması için a ne olmalıdır soruyor. Peki arkadaşlar şimdi burada biliyorsunuz kökler toplamı direkt bize çağrışım yaptırılmış. O zaman x bir artı x iki kökler toplamını bir bulalım hemen. Bunun bir formülü vardı biliyorsunuz. Eksi b bölü a şeklinde. Eksi b'miz arkadaşlar iki eksi a biliyorsunuz. iki eksi a bölü e, a'mız da zaten şuradaki gözükmeyen bir. Doğru mu? Şurada bir birimiz var. Dolayısıyla bunu direkt yerine yazabiliriz. Peki toparlayacak olursak kökler toplamımız ne geldi arkadaşlar? Eksiyi dağıtarak yazıyorum. Eksi iki çarpı ikiden eksi iki, eksi çarpı ikiden eksi iki, eksi çarpı eksi a'dan a geldi. Bu bir dursun elimizde bir veri, bilgi. Peki arkadaşlar kökler toplamını görür görmez aklımıza ne de geliyor? Kökler çarpımı da geliyor. Hemen kökler çarpımını da bulalım. x bir çarpı x iki belki ileride işimize yarayacaktır. C bölü neydi arkadaşlar? A. C'miz kim arkadaşlar? Eksi a eksi üç, doğru mu? C'miz x'siz sayı bölü A'mız yani bir. Böldüğümüz zaman arkadaşlar kökler çarpımını da bulmuş oluyoruz. Kökler çarpımı ise eksi a eksi üç şeklinde alır. Peki bulduğumuz bu ifadelerden faydalanarak bize şöyle bir fonksiyon türetmemizi istiyor. Bakın elime düştü artık bakın. Çünkü bu ifade arkadaşlar, yani şu ifade ortaokulda görmüş olduğunuz iki kare toplamı özdeşliği değil mi? Yani x bir artı x ikinin karesini açıyordunuz bunu bulabilmek için, doğru mu? Birincinin karesi, birinci ile ikinci çarpımı iki katı artı iki x bir x iki artı ikincinin karesini yazalım. Neydi o da? x ikinin karesidir diyoruz. Doğru mudur? Bu ifademiz arkadaşlar bize parabolümüzde şu kökler toplamının, köklerin kareleri toplamının şuraya sıkıştığını gösteriyor. Bakın x bir kare artı x iki kare bakın burada saklı vaziyette. x bir kare artı x iki kare burada var. Doğru mudur? Şu ifademiz bakın bize soruluyor zaten. Artı iki x bir x iki sağ taraf yazıyorum. iki x bir x iki sağ taraf. Sol tarafta ne vardı? x bir kare artı x ikinin karesi vardı. Dolayısıyla bu ifadede arkadaşlar e, şu ifadeyi biz biliyoruz zaten. Kökler toplamını az önce yazmıştık. Neydi arkadaşlar? Hemen yazalım. Kökler toplamımız bakın a eksi iki. O zaman burası a eksi ikidir. Bunun da karesidir hatta sol taraf. Sağ taraf bu ifadeyi biz her şey a'ya bağlı hale gelmeye başladığı için x bir artı x ikiye biz bir f a fonksiyonu diyeceğiz. Çünkü birazdan burada her şey a'ya bağlı çıkmaya devam edecek. Artı iki çarpı x bir x iki ifadesi arkadaşlar soruluyor. x bir x iki ise zaten az önce bulmuştuk. Eksi a eksi üçtü. Eksi a eksi neydi arkadaşlar? üçtü diyoruz. Peki buradan bakın her şey a türünden olduğu için burada a'ya bağlı bir şey çıkacağı için ve buna fonksiyon a olsun dedim. Dolayısıyla bu f a ifadesi zaten bize sorulmuyor. Bakın kökler toplamının kareleri toplamı x bir artı x ikiye biz bunu dedik. Bunun da minimum olması için a ne olmalıdır? E peki arkadaşlar bunu bir toparlarsak x bir kare artı x iki kareyi çekiyorum. Yani kısaca f a dediğim şeyi çekiyorum. x bir kare artı Eksi iki kareyi buradan çekecek olursam ne geldi? Şunu karşıya atacak olursak şu ifadeyi komple a eksi ikinin karesi, a eksi ikinin karesi, e, eksi iki a karşıya nasıl gelir? Artı iki a. Eksi altı karşıya nasıl gelir? Artı altı olarak gelir. İşte bu fonksiyon her şey a'ya bağlı olmadı mı? Aradığımız şey a'ya bağlı olmadı mı arkadaşlar? Ona biz fotoğraf a diyelim. Yani fonksiyon a diyelim. Fonksiyon a ifadesi bakın şöyle ortaya çıkmış oldu. Fonksiyon a'nın arkadaşlar a'sını soruyor. Yani minimum maksimum sorularında parabolümüz bakın şu şekilde kolları yukarı doğru olan bir parabol bu, değil mi? Şu kolları yukarı doğru olan bu parabolün minimum değeri tam sorması mantıklı. Minimum değerini yaptıran R'yi mi soruyor arkadaşlar? K'yı mı soruyor? Bakalım tepe noktası R virgül K biliyorsunuz. Tepe noktasındaki bence R'yi soruyor arkadaşlar. Çünkü burada fonksiyon A dediğimiz şey A dediğimiz şey X'tir. E, X kim? R mi K mı? Yani şu X'tir. Doğru mu? X kim? R mi K mı? R. O zaman bu X. Yani X şey arkadaşlar X fx yani A'dır. Dolayısıyla X eşittir A'yı soruyor soru. O zaman X eşittir A yani neydir? R. Soru R'yi soruyor. Demek ki K'yı sormuyor. Yani fonksiyonun maksimum değerini yani x bir artı x ikinin kareleri toplamının değerini sorsaydık K'yı soruyor derdik. O zaman soru burada bize burada R'yi yani kısaca A'yı soruyor. Peki o zaman arkadaşlar R neydi? Söyler misiniz? Yazalım hemen. R eşittir eksi B bölü iki A. R eşittir eksi B bölü iki A'dır ama e, bu ifadenin henüz toparlanmadığını görüyoruz. Yani f fonksiyonumuzda şunu bir toparlayalım. F A ifadesi ne oldu arkadaşlar? Güzelce yazalım hemen. F A ifadesi birincinin karesi. Efendim birincinin çarpı iki katı eksi dört A artı ikincinin karesi dört değil mi? Evet, artı iki artı altı daha geliyordu bakın. iki artı altı daha geliyordu. Bu ifademiz F A fonksiyonudur. Yani F A deyip durduğum şey aslında şu bize verilen şey. Doğru mu? Sorduğu şey. Toparlayalım. F A dediğim şey arkadaşlar ne oldu? A kare eksi iki A doğru mu? Şu eksi iki A artı dört artı altıdan bir de ne gelecek? on. Peki şu ifade aslında arkadaşlar nedir? Bakın eşittir diyorum. x bir kare artı x iki kare. Bakın gözünüzü korkutmaz. Şu F A deyip durduğum şey aslında size verilen şey. Doğru mu? Peki buradan bu ifadenin A'ya bağlı olduğunu görüyoruz ya. Bize burada A'yı sorduğu için arkadaşlar bu bir parabol değil mi ya? Bakın şu bir ne arkadaşlar? Bu bir ne? Bir parabol. Bu parabolde size A'yı sorduğu için A x kare eksi iki x artı on gibi bir ifade olduğu için A aslında x'tir demiştik. Doğru mu? O zaman A dediğimiz şey x kimdi? Tarık'taki R. O zaman R eşittir. Nedir soruyor soru. R eşittir eksi B bölü iki A biliyorsunuz. Eksi B'miz kim arkadaşlar? Eksi iki. A'mız kim? A'nın önündeki katsayımız gözükmeyen bir. Doğru mu? Bunu bir fx parabolü gibi düşündüğümüzde doğru cevabı arkadaşlar bulmuş oluyoruz. Doğru cevap nedir o zaman? Bulmuş oluyoruz. iki.